Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü podcast'imizde sizlerle beraber e, tekke tasavvuf edebiyatının önemli şairlerini en önemli anahtar kelimeleriyle birlikte e, ele alacağız. E, bunları öğrenmeye çalışacağız. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. İlk olarak başlamak istediğim isim Hoca Ahmet Yesevi. Hoca Ahmet Yesevi deyince aklımıza tabii ki hepimizin aşina olduğu bir eser gelecek. Nedir bu? Divan-ı Hikmet. Divan-ı Hikmet geçiş dönemi eserlerimizden biridir. Ve bu kitapta Hoca Ahmet Yesevi tasavvufla ilgili görüşlerini e, insanlara iletir. Onun dışında Hoca Ahmet Yesevi ile ilgili bilmemiz gereken şeylerden biri Yesevilik tarikatının kendisi kurucusudur. Aynı zamanda fikir önderidir. E, ahlaki ve dini e, eserler vermeye yoğunlaşmıştır kendisi. Onun dışında Hoca Ahmet Yesevi ile ilgili bir de e, şöyle ekstra bir bilgi vardı. Benim de çok sevdiğim bir bilgidir. E, biliyorsunuz ki e, kültürümüzde haddimizi aşmak diye bir deyim vardır. Haddini aşmak. Hoca Ahmet Yesevi de bu haddini aşmak kelimesini aslında en çok kullanan kişilerden biridir. Nasıl yani? Ee, arkadaşlar biliyorsunuz Peygamber Efendimiz hayata gözlerini altmış üç yaşında yumdu. Ee, bu da e, Hoca Ahmet Yesevi'yi çok etkiledi. O kadar çok etkiledi ki Hoca Ahmet Yesevi altmış üçüncü yaş gününü e, geçirdikten sonra kendisini bir mezar kazdırıyor. Daha doğrusu bir çukur kazdırıyor ve hayatını söylenen o, tabii ki rivayet bu, gerçek olduğu olup olup olmadığı belli değil ama hayatını orada geçirdiği söylenir kendisinin. Soran olur, soranlar olursa da, yani neden burada yaşıyorsun diyenler olursa da onlara haddimizi aştık diye cevap verir Hoca Ahmet Yesevi. Hoca Ahmet Yesevi ile ilgili bilmemiz gereken bunlardır arkadaşlar. Geçelim ikinci şairimize. İkinci diyorum ama bence Türk Edebiyatı'nın birinci en büyük şairidir arkadaşlar. Kendisi Türk Edebiyatı'nın en önemli isimlerinden biridir. Belki de birincisidir. Ee, kim olduğunu belki tahmin ediyorsunuz zaten. E, tekke tasavvuf edebiyatında ondan başkasını yer vermek çok doğru olmazdı. Yunus Emre'den bahsediyorum arkadaşlar. Yunus Emre deyince aklımıza ilk başta güzel bir insan olduğu gelecek, gönül adamı olduğu gelecek, e, tasavvufçu eserler verdiği gelecek, aynı zamanda mutasavvuf olduğu gelecektir arkadaşlar. Yunus Emre hakkında e, ilahilerde bir numaradır. Türk Edebiyatı'nda ilahinde hani onun üzerine başka kimse yoktur arkadaşlar. Bir numara odur. Onun dışında kendisi aruz artı hece kalıplarını kullandığını bilebiliriz, bilmemiz gerekir. Bir de Yunus Emre'nin hepimizin bilmesi gereken bir eseri vardır. O da Risaletü Nusiye adlı bir eseridir Yunus Emre'nin. E, sade bir dil kullanıyor kendisi eserlerinde ve bu eserlerini Tapduk Emre adı altında o dönemin ileri gelen insanlarından birine bağlı olarak yazıyor. Yunus Emre gerçekten önemli bir insandır. Bir ekstra bilgi, iki yüz liranın üzerinde de Yunus Emre'nin e, fotoğrafı vardır biliyorsunuz ki. E, hemen sol altında da e, sevelim sevilelim yazar. Yunus Emre'ye buradan saygılar diyoruz. Geçelim üçüncü şairimize arkadaşlar. Üçüncü şairimiz yine aynı şekilde Yunus Emre gibi, Hoca Ahmet Yesevi gibi. Gerçi zaten tasavvuf halk edebiyatının e, bütün isimleri çok büyük isimler. Hepimizin gerçekten yakından tanıdığı isimler. Bu isim arkadaşlar, üçüncü ismimiz Mevlana. Mevlana arkadaşlar gerçek anlamda edebiyatımızın en önemli isimlerinden biridir. Mevlana deyince aklımıza ilk olarak Şems gelecek. Şems dediğim kişi Şems-i Tebrizi. Biliyorsunuz, biliyorsunuz ki Mevlana eserlerinin neredeyse yani hepsini, bütün eserlerini Farsça kaleme almıştır. Aynı zamanda hep de aruz ölçüsü kullanmıştır. Hiçbir şekilde hece ölçüsü kullanmamıştır. Şems öldükten sonra Mevlana bu konuyu çok içerliyor. O kadar çok etkileniyor ki eserlerinin hepsini Şems'e yazıyor. Şems dediğimiz kişi Şems-i Tebrizi'dir. Şems-i Tebrizi hakkında şunu söylemek isterim. Şems-i Tebrizi'nin çok güzel bir sözü vardır. Hayatım, hayatın altı üst oldu deme. Belki hayatının altı üstünden daha güzeldir diye de çok güzel bir sözü vardır Şems-i Tebrizi'nin. Mevlana da bu fikir önderinden çok fazla etkileniyor ve eserlerini aslında bir nevi onun fikir hocalığı adı altında veriyor. Paragraflarda olur da Şems adı geçen bir yer görürseniz mutlaka Mevlana'yı işaretleyin arkadaşlar, doğru çıkacaktır. Onun dışında Mevlana hakkında bilmemiz gereken en önemli anahtar kelimeler şunlardır. Sadece aruz ölçüsü yazdığını biliyoruz. Sadece Farsça eserler kaleme aldığını biliyoruz. Mevlevilik, Mevlevilik geleneğinin aynı zamanda önderlerinden biri olduğunu biliyoruz. Eserleri deyince zaten Mevlana'nın Mesnevisini bilmeyen yoktur arkadaşlar. Mevlana deyince Mesnevi, Mesnevi deyince Mevlana gelir aklımıza. Geçelim arkadaşlar bir sonraki şairimize. Bir sonraki şairimiz Hacı Bayram, Hacı Be, Hacı Bayram Veli arkadaşlar. Hacı Bayram Veli deyince aklımıza ilk olarak dinin ve emi, dinin emir ve yasaklarını işlediği gelecek aklımıza. Tasavvuf eserleri var. Çok fazla şi- şiiri yok kendisinin. üç dört tane şiiri vesaire var. E, Hacı Bayram Veli'nin asıl adı Numan'dır. Onun dışında bilmemiz gereken çok fazla bir şey yok. E, geçelim yine aynı ismiyle benzer olan Hacı Bektaş-ı Veli'ye. Hacı Bektaş-ı Veli deyince Bektaşilik tarikatının kurucusudur. Aynı zamanda Bektaşilik arkadaşlar biliyorsunuz Osmanlı'da Yeniçerilerin de bağlı olduğu tarikatın e, adıdır. Zaten yeminlerini padişahın karşısında yeminlerini bu tarikatın sözleriyle verirler. Bektaşilik geleneğine bağlıdır Yeniçeriler. Hacı Bektaş Veli deyince aklımıza Horasan gelecek, Nefesleri gelecek, Velayetname adlı bir de eseri vardır. Onun dışında hepimizin kesinlikle bildiği bir eseri daha vardır. O da nedir? Makalat adlı eseridir arkadaşlar Hacı Bektaş Veli'nin. Geçelim arkadaşlar bir sonraki şairimize. Bir sonraki şairimiz Kaygusuz Abdal.
Kaygusuz Abdal deyince aklımıza ilk olarak hece artı aruz kalıbı kullandığı gelecek. Zaten biliyorsunuz ki e, halk edebiyatında oğulları hariç hepsi e, hece artı aruz kalıplarını kullanmıştır. Oğulları dediğimiz nedir? Karacaoğlan, Köroğlu ve Dadaloğlu. Onun dışındaki herkes hece artı aruz kullanmıştır. Kaygusuz Abdal deyince diğer bir e, anahtar kelimelerimiz de alaylı ve nükteli bir dil kullandığını, Yunus Emre'den etkilendiğini, yalın bir dil kullandığını bileceğiz arkadaşlar. Eserleri çok var ama en önemlisi Budalaname ve Vücutname adlı eserleri vardır. Bunları bilmemiz yeterlidir e, Kaygusuz Abdal'la ilgili. Diğer bir isim e, hepimizin bildiği Pir Sultan Abdal. E, coşkun bir dil kullanıyor kendisi. Toplumsal konuları işliyor. Nefesleri vardır Pir Sultan Abdal'ın. Din dışı da yazıyormuş kendisi. Bunları da bilmemiz gerekir. E, Pir Sultan Abdal deyince e, Alevilik, Bektaşilik geleneğinin etkisi görülür eserlerinde. Onun dışında sadece hece ölçüsüyle yazıyormuş e, Pir Sultan Abdal. Geçelim bir sonraki şairimize ve e, tasavvuf edebiyatının son iki şairine geçiyoruz aslında, öyle söyleyeyim. E, bunlardan birincisi Erzurumlu İbrahim Hakkı. Arkadaşlar Erzurumlu İbrahim Hakkı deyince e, bir tane sözü var. Benim çok sevdiğim bir söz. Hatta şöyle söyleyeyim. E, ben üniversite sınavına ilk kitaplarımı aldığımda ilk kitabımın üstüne, yani defterlerim vardı benim o dönem. Not aldığım defterlerim. İlk sayfasına şunu yazmıştım. Erzurumlu İbrahim Hakkı'ya olan bir, İbrahim Hakkı'ya ait olan bir sözdür bu. Hazırsanız söyleyeyim. Mevlam göreyim neyler, neylerse güzel eyler. Çok güzel bir sözdür gerçekten. Yani Mevla'dan gelen her şey güzeldir. Ee, gerçekten güzel bir sözdür bu. Erzurumlu İbrahim Hakkı'ya aittir e, bu söz. Onun dışında aruz artı hece kalıplarını kullanmış yine e, diğer şairlerde olduğu gibi. Divanı ve Marifetname adlı eseri vardır Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın. Son ismimiz arkadaşlar e, divan edebiyatı, e, halk edebiyatının, tasavvuf halk edebiyatının şairleri içerisinde Niyazi Mısri. Niyazi Mısri deyince aklımıza tasavvuf, e, tasavvufi eserler verdiği, didaktik ölçüde eserler verdiği, aynı zamanda hece artı aruz kalıbını kullandığı gelecek arkadaşlar. Eserleri deyince e, divanı vardır. Aynı zamanda Risale-i Vahdeti Vücud adlı eseri vardır Niyazi Mısri'nin. Böylelikle arkadaşlar e, tasavvuf halk edebiyatının şairlerini de bitirmiş olduk. Bölüm iki olarak bu yayınlanacak. Yayınlanmıştır zaten. Eğer şu anda bunu dinliyorsanız yayınlanmıştır. E, bir sonraki podcastlerimizde görüşmek üzere. Bir sonraki podcastlerimizde de kavramlar üzerinden bir podcast olacak. En güzel anahtar kelimeleriyle kısa kısa kitap cümlelerinden uzak. Daha sonrasında e, Tanzimat Edebiyatı, Servet-i Fünun Edebiyatı diye diye Fecr-i Ati vesaire, Milli Edebiyat, Cumhuriyet Edebiyatı deyip edebiyat konularımızı bitirmeye çalışacağız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum ben. İyi günler.